Hiç haber göndermedin o günden beri Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni Dün yine seni andım, gözlerim doldu O tatlı günlerimiz bir anı oldu Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek seni çok çok özledim arkadaşım eşek Arkadaşım eş arkadaşım, şek, arkadaşım, eşek. arkadaşım eş arkadaşım şek arkadaşım eşek Evet burası Ankara Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten